Bir sabah, Afrika savanasında güneş yavaşça yükselirken, küçük zürafa Titi gözlerini açtı. Gözlerini ovuşturdu ve ilk sorusunu sordu. "Anne, neden boynum bu kadar uzun?" Annesi Zuri gülümsedi. "Uzun boynumuz bize çok şey kazandırır, Titi," dedi. "Bugün sana uzun boyunlu olmanın sırlarını göstereceğim." Ve böylece Titi'nin keşif dolu günü başladı. İlk durak dev akasya ağacıydı. Zuri başını kaldırdı. En tepedeki yapraklardan birini kopardı. "Bak Titi, herkes bu kadar yükseğe ulaşamaz. Bu yapraklar bize özel." Titi denedi ama biraz zorlandı. Annesi eğildi, "Zamanla sen de uzayacaksın," dedi sevgiyle. İkinci durak, bir kuş ağacının yanındaki göl kenarıydı. "Boynumuzu sadece yemek için değil, etrafı izlemek için de kullanırız," dedi Zuri. "Şimdi dikkatle bak, hangi renkli kuş dala kondu?" Titi heyecanla çevresine baktı. "Kırmızı olan," diye bağırdı. "Harika," dedi annesi. "Gözlem yeteneğin gelişiyor." Bir süre sonra Titi'nin dikkatini çalıların arasındaki küçük sesler çekti. Tilki mi? Fare mi? Yoksa sadece rüzgar mı? Zuri fısıldadı. "Doğayı dinlemeyi öğrenirsen, neyin tehlike neyin oyun olduğunu anlarsın." Titi kulaklarını dikti. Bir kaplumbağa. "Bravo," dedi annesi. "Savanın sessiz kahramanını buldun." Gün sonunda Titi yorgun düşmüştü. Annesiyle birlikte ağaç gölgesinde uzandı. "Bugün çok şey öğrendim," dedi Titi. "Ama en çok seni izlemeyi sevdim." Zuri gülümsedi. "Bilmek güzeldir Titi. Ama öğrenmenin en iyi yolu birlikte yaşamaktır." O gün Titi, sadece uzun boyunlu olmanın faydasını değil, doğayı gözlemlemeyi, sabretmeyi ve annesinin bilgeliğini dinlemenin önemini öğrendi. Ve belki de en önemlisi, her sorunun cevabının bir macera başlatabileceğini fark etti.